Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Metehan. Bugün size Antep'te hani bir şarkısı var ya, Antep'in hamamları dip dibedir damları, Hoşgör Mahallesi'nin diyor, hani böyle dip dibedir damları diyor ya. Evlerin size nasıl yapıldığını göstereceğim. Hani ayaksız, direksiz, şu şekilde bak. Adam buraya altı katlı yer dikmiş, tamam mı usta? bir, iki, üç, dört, beş, bir de en üst kat var, altı kat. Biliyor musun? Bir tane direk yok. Sadece araya beton atmış. Pirketleri çeviriyor. Ya şu, şu alttan, tamam mı? Şöyle iki üç kort pirketi çıkart, yine olduğu gibi küt yerde.
Ya, yayınlama yayınlama.
Görüyor musunuz? Gel de şimdi depremde yıkılmasın. O depremde nasıl büyük bir deprem olduğunu biliyorsunuz.
Yıkılmamış zaten.
Ya yıkılmadı depremde ama yani lan kardeşim her yeri sağlam olsa ne olacak direksiz.
Demek ki sağlammış. Yapacak bir şey yok.
Bak ya, altı katlı ev at, bir tane direk dikme ya. En alttan en üste kadar direk yok.